Değerli öğretmenim, sevgili arkadaşlar. Bugün size dünyamızın oluşumunu anlatacağım. İlk önce her şey böyle bir meteorla başladı. Galaksimizde bulunan güneşin etrafında meteorlar vardı. Bu meteorlar bilinmeyen bir nedenle birbirleriyle çarpışmaya başladı ve böyle bir görüntü aldı. Ve birkaç yıl sonra dünyamıza beklenmedik bir şekilde Tio adında bir gezegen çarpıştı. Çarpışma sonucunda büyük hasar alındı. Burada da çarpışmamızın resmi. Birkaç milyon yıl sonra hiç beklenmedik bir anda meteor saldırıları başladı. Bu meteorların içinde bulunan tuz gibi gözüken bunların içinde bir miktar sıvı var. Bu sıvılar dünyayı 200 milyon yıldan fazla vurdukları için küçük su birikintileri, okyanuslar oluştu. Bu okyanusların oluşumundan sonra dünyamızda büyük bir kasırga başladı. Bu kasırga dünyada eşi benzeri görülmemişti. Ay bu çarpışma sonrasında kalıntılarla da ay oluşmuştu. Ay dünyamıza çok yakındı. Ve ay artık uzaklaşmaya başladı. Böyle de dalgalar halinde uzaklaştı. Ve dünyanın üzerine ilk kar yağışı başladı. Bu kar çok güçlüydü. Atmosferimiz güneş ışınlarını engelleyemiyordu. Artık engellemeye başlamıştı ve böylelikle dünya soğumaya başladı. İlk başta böyle lavlarken şimdi donmaya başladı. Bu donma sonrası dünya artık donmuş bir hal aldı. Birkaç yıl sonra dünyada hiçbir hareketlilik yoktu. Ve dünya çekirdeği hala iş başındaydı. Ve bilinmeyen bir neden yüzünden patladı. Ve bu da buzların erimesine neden oldu. Bu buzların içinde bulunan mikroskobik canlılar suya düştü. Sudayken bunlar böyle canlılar haline aldı. Bazıları kocaman oldu. Böyle bir hal aldı. Bu canlılar bir etçilleri de vardı, otçulları da vardı. Dünyada bitki örtüsü başlamıştı artık. Bitkiler vardı. Ama dünya çekirdeği asla iş başından vazgeçmedi. Ve böyle bir patlama yarattı. Bu patlama yüzünden karada buluşan bitki örtüsü yok oldu. Birkaç yıl sonra dünyada asla bir hareketlilik olmadı. Ve bitki örtüsü atmosfere sağlanan havalar böylelikle dünyamızdaki bitki örtüsü tekrardan canlanmaya başladı. Yeni bitki türleri çıktı. Yani şuradaki gibi. Ve artık dinozorlar da oluşmaya başladı. Yani böyle şurada bir tane dinozor var. Şurada da.
İşte böyle. Sonra dinozorlar da yok olduktan sonra insanlar yaşamaya başladı. Bu kadardı benim sunumum.
Peki. Soru sor.
Dünyamız ilk başlangıçta nasıldı? Kürşat?
Lavla doluydu.
Evet. Peki buzlar nasıl eridi? Zümra?
Dünyanın çekirdeğinin patlama sonucuyla buzlar eridi.
Evet. Başka ne sorabilirim? Sudaki canlılar nasıl oluştu? Asya?
O meteorun dünyaya çarpmasıyla dünyaya düşen, dünyaya o küçük şeyler, mesela şunlar deniz, şu şey var ya senin buzun yanındaki.
Evet.
Onlar suya düşerek oluştu.
Selahattin?
İç çekirdek patladıktan sonra erimeye başladı. Sonra o piramit gibi bir şey, mikroskoplar dışarı büyüdü.
Mikroskopla büyüdü. Evet. Peki sizin sorunuz var mı? Asaf?
Tio hangi gezegene çarptı?
Itiyor. Dünyamız böyle bir haldeyken dünyaya çarptı ve karalar oluşmaya başlamıştı. Minasu?
O hayvanın ismi ne?
Şu. Bu hayvan ismi bilinmiyor. Kürşat?
Dünya kaç yaşında?
Dünya tam 5 milyon yıl önce olduğuna göre 5 milyon yaşında.
Bu canlılardan herhangi birisinin adını biliyor musun?
Bu ilk kaburgalı hayvan. Adı öyleydi. Çınar?
Yeni bitkiler çıkınca hangi hayvan çıkmıştır?
Yani böyle bir etçil hayvan ve bir tane şöyle dinozor.
Dinozorlar neyden sonra oluşmaya başladı?
Şimdi bu patlamalar başladı ya. Patladıktan sonra atmosfer soğuyunca bitki örtüsü de başladı. Su da olunca yeni türler çıktı ve dinozorlar da böyle oluştu.
Peki milyonlarca yıl önceki insanlar nasıl dünyadan önce yaşıyorlar mıydı?
Onları bilmiyorum ama onlar dünya oluştuktan sonra.
İnsanlar nasıl oluştu?
İnsanlar da dinozorlardan sonra bir şey oldu ya. Bir patlama oldu ya dinozorlar. Dinozorlar yok olduktan sonra biz de yani öyle yani. Asaf?
Dinozorlar kaç yılında oluşmuştu?
Dinozorlar tam 195 milyar yıl önce falan oldu. Efendim?
Dinozorlar en fazla kaç yıl yaşayabiliyor?
Dinozorlar en fazla 150 falan
Var mı başka sorusu olan? Evet, bu güzel sunum için, çalışma için teşekkür ediyoruz Nevra'ya. Dünyanın oluşumunu baştan sona aşama aşama güzelce gösterdi. Beğendiniz mi? Emeğine sağlık. Alkışlıyoruz arkadaşımızı.